İdris Nebi'nin yolundan giden, ilmek ilmek edep işleyen, diktiği elbiselerle Erzincan'ımızın mana ve madde planında eksiklerini, hatalarını kapattığı Terzi Baba Hazretleri yaşayacaktı. Hayyat Vehbi yaşayacaktı bu kutlu topraklarda. Ve derken Abdurrahman-ı Taği Hazretlerinden aldığı muhabbet şerbetini Erzincan semalarına nakşeden Pir-i Sami Hazretleri yaşayacaktı bu mübarek beldelerde. Ve Salih Baba'nın beyitleriyle coşacaktı gönüller, coşacaktı dergahlar. Bu kutlu serüvene, bu kutlu güzergaha tevazusu, edebiyle Beşir Efendi Hazretleri dahil oldu. Hemen ondan sonra her sözü bir nükte, her nüktesi bir mücevher olan Dede Paşa Hazretleri konuk olacaktı, yaşayacaktı bu kutlu beldede. Ve en nihayetinde reyhan kokulu sohbetlerin önce Anadolu'yu, sonra dünyanın dört bir tarafını süsleyeceği Abdurrahim Reyhan Hazretleri yaşayacaktı. İşte Terzi Baba Hazretleri ve etrafında inci gibi dizilmiş olan bu irfan halkası bütün muhabbetiyle siz değerli konuklarını beklemekte. Şimdiden efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.